iki bin on sekiz yılından bu yana üç Haziran tarihinde Dünya Bisiklet Günü kutlanıyor. Milas'ta yaşayan vatandaşlara bisikletle ilgili düşüncelerini sorduk. Bakın neler söylediler.
Ee, ben genellikle bisiklet sürmeyi çok seviyorum. Hatta bisiklet turlarına bile katılıyorum. Ee, arabalar bisikletlere saygı göstermiyor bence. Benim düşündüklerim bunlar.
Yani normalde şu an günümüzde zaten çok kullanılıyor ama spor salonunda spor yapıyorum yani. Ama kullananlara <laughs> yani güzel tercih. Ya kesinlikle düşünmüyorum çünkü motor ve e, bisiklete karşı bizim yani Türk halkının çok duyarsız. Yani bu gelişmiş ülkelerde daha çok fazla duyarlı. Çin olsun, mesela Hindistan olsun, burada motorlu taşıtlar, bisiklet çok kullanılıyor. Ee, kul- ben e, benim düşüncem yani biraz daha duyarlı olmamız.
Yani bisiklet bence e, sağlık açısından herkesin e, kullanması gerekli e, gerekli. E, s- yani sağlığını düşünen bisiklet kullansın bence. E, benzin ya da mazot hem fiyatlar çok arttı. E, o yüzden e, bence bisiklet en sağlıklısı.
Seviyorum.
Neler söylersiniz?
Bir nevi spor işte bisiklet.
Şu anda kullanıyor musunuz faal olarak?
Şu anda da kullanmıyorum da motor kullanıyoruz. Yaşlandık gayrı. <laughs>
Dünya Bisiklet Günü ile ilgili neler söylemek istersiniz? Mesajınızı alalım.
Düzgün kullanmazsan yıkılıyor. <laughs>
Peki trafikte yeterli, daha doğrusu şöyle sorayım. E, trafikte özen gösteriyorlar mı bisiklet sürücülerine, saygı gösteriyorlar mı?
Göstermiyorlar hiç. Göstermiyorlar.
Bundan da şikayetçisiniz.
Hem de nasıl? Hiç motoru, bisikleti, hiçbir şey dinlemiyorlar.
Vallahi çocukken çok kullandım ama yaş ilerledikçe artık eskisi gibi kullanamıyoruz. Bakalım. Vallahi şu ana gördüğüm kadarıyla pek gösterilmiyor gibi görüyorum ama e, bisiklet artık belediye de gerçi yaptı ama yani ben pek saygı gösterildiğini düşünmüyorum ya.